Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Bir otomobil daha ne kadar küçülür diye açık açık düşünmeye başladığımız son günlerde karşımıza akıl almaz modeller çıkmaya başladı. Bir araba ne kadar küçükse o kadar ucuz olur ve tabii ki talibi çok olur diye düşünenlerdenseniz evet haklısınız. Şu an karşımızda duran araç Hyundai'nin A segmenti otomobili i10'dan bile küçük ama bir SUV kategorisinde yer alan yerden yüksek, güzel, şirin, tatlı bir araç. Bir zamanlar sevimli hayalet Casper diye bir çizgi film vardı, hatırlarsınız. Bu otomobilin de adı Casper. Acaba varla yok arası boyutlarından dolayı mı bu araca Casper demişler diyesimiz geliyor ama öyle değilmiş durum. Çok meşhur bir kaykay hareketinden dolayı adı Casper olmuş ama tabii ki hayalet, sevimli hayalet Casper'ın da burada bir payı var arkadaşlar ve hedef kitle olarak da bu araç için gençler seçilmiş. En sonda söyleyeceğimiz fiyat kısmını gelin en başta söyleyelim ve beklentileri düşürelim. Arkadaşlar bu araç ana vatanı Kore'de 10.000 dolardan daha ucuza satılıyor. Avrupa'da ise yaklaşık olarak 10.000 euro gibi bir fiyata satışa çıktı bu araç arkadaşlar. Yani fiyatı çok acayip. Hatta en ucuz Hyundai modeli i10'dan bile daha uygun. Peki modelin satışları nasıldır sizce? Durun durun, tahmin etmekle uğraşmayın. Ben onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Araç satışa çıktığı ilk gün sadece 24 saat içerisinde 20.000 adede yakın satılarak inanılmaz bir başarı elde etmiş durumda. Biliyorsunuz tüm dünyada çip krizi var ama Hyundai durumu önceden görmüş ve kendi çip fabrikalarını yapmaya çoktan başlamış durumda. Yani üretim konusunda en az sıkıntı çekecek marka belki de Hyundai. O yüzden bu yeni küçük otomobil Casper'da ne kadar planlanırsa o kadar üretilip o kadar satılacak gibi duruyor. Gelin biraz da araçtan bahsedelim arkadaşlar. Bakalım bize uygun bir araç mı bu otomobil? Hep birlikte görelim. Arkadaşlar burada araya girmek istiyorum. Son dönemde biliyorsunuz YouTube bizim önerilerimizi bayağı bir kıstı. Biz de sizden manevi destek istedik. Dedik ki kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşırsanız, bol bol da yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. İnanılmaz güzel geri dönüşleriniz oldu. Yorum yapan, paylaşan, beğenen, abone olan herkesten Allah razı olsun. Bu videoda da sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin. Üşenmeyin. Yoruma ne yazacağım diye düşünmeyin arkadaşlar. Ne haber yazsanız yeterli. Bu ara biraz rahatsızım. Maalesef koronavirüs hastası oldum. Elhamdülillah son demlerim. İnşallah birkaç gün içinde sürenin sonuna geleceğiz. Biraz öksürük var boğazda, <laughs> fark ediyorsunuzdur. Nefes alırken hafif konuştuğum için sıkıntı çekiyorum. Haricinde bir sıkıntı yok ama yine de biraz rahatsızım arkadaşlar. Bu dönem çok fazla kanala video atamıyorum ama sizden manevi destek istiyorum. Lütfen desteklerinizi bırakmayın arkadaşlar. Sadece yorum yapmanız bile yeterli ama abone olursanız çok çok mutlu oluruz. Sağ olun şimdiden, Allah razı olsun. Neyse, sözü daha fazla uzatmayalım. Gelin yeni Casper'a geçelim. İlk olarak aracın boyutlarından bahsedelim arkadaşlar. Yeni Hyundai Casper 3595 mm uzunluğa sahip. Yani 3.6 metre, 3.5 metreden çok az daha büyük olan şirin bir araç. Aks aralığı ise 2.4 metre. Yani dıştan dışa küçük ama içten oldukça ferah bir otomobil gibi. Zaten markanın yetkilileri de içerisinin çok kullanışlı ve herkesin rahatlıkla yaşayabileceği bir mekan olduğunu söylüyorlar. Aracın genişliği 1595 mm, yüksekliği ise 1575 mm. Kısaca bu araç küçücük bir araç ve iki kişi takılacaklar için, kamp yapacaklar için harika bir seçenek. Bu küçük aracın içerisi oldukça pratik düşünülmüş arkadaşlar. Mesela ön koltuklar 90 derece öne doğru yatabiliyorlar. İçeride tam bir kamp ortamı oluşturulabiliyor bu sayede. Sonra arka koltuk sırtlıkları da 39 mm geri yatırılabiliyor ve adeta bir kanepe yatak havası içeride yakalanıyor. Bitti mi? Bitmedi. Bagajda daha fazla alan isterseniz de arka koltuklar raylı sistem sayesinde tam 16 santim öne çekilebiliyor ve bagaj neredeyse iki kat genişliyor. 301 litrelik maksimum bagaj kapasitesi ortaya çıkıyor ki böyle küçük bir araç için bence harika bir değer 301 litre. Hem ön koltuklar hem de arka koltuklar öne doğru sırtlıkları 90 derece yatırılınca içeride 2 metrelik dümdüz bir alan karşımıza çıkıyor arkadaşlar. At üzerine o koltukların çift kişilik şişme yatağı, gece rahat rahat yat uyu. Yani içerisi çok güzel dizayn edilmiş gerçekten. İçeride donanım anlamında da oldukça iyi özellikler var. 8 inçlik dokunmatik ana ekran ve biraz daha küçük olan dijital kadranlar araçtaki göze ilk çarpan teknolojik özellikler. Apple CarPlay, Android Auto, USB bağlantıları, sesli komut ve navigasyon gibi özellikler araçta var. Düşünülmüş. Çift yönlü dijital klima, hatta koltuk ısıtmalar bile otomobilde mevcut. Bize gelir mi bilmiyorum ama gelirse muhteşem olur. Ön koltukta, şoför koltuğunda koltuk soğutma bile var arkadaşlar. Yazın sıcak havalarda muhteşem bir güzellik olarak karşımızda duruyor. Arkadaşlar Hyundai Casper'da otomatik vites, stop start düğmesi ve 4 cam otomatiği de unutulmamış. Yani araç küçük ama çok donanımlı. Yeni Casper'a dışarıdan baktığımızda ise harika bir tasarımla karşılaşıyoruz. Çift katlı far dizilimi, geniş ızgarası, krom detayları, şekilli çelik jantları, açılabilir sunroofu, tavan rayları, sinyalli aynaları ve güzel renkleri. Her şey harika görünüyor. Hele stop lambalarının şekilli yapısı gelecekten gelmiş gibi muhteşem.
Bu paraya satılan araçta güvenlik pek olmaz dediğinizi duyar gibiyim demeyin arkadaşlar. Bu küçücük araçta tam 7 adet hava yastığı var ve gelişmiş güvenlik destek sistemleri de bu otomobilde mevcut arkadaşlar. Bir arazi aracı havası verilmek istenmiş bu araca. O yüzden de araçta kar, kum ve çamurlu yollarda daha rahat kullanım için sürüş modları mevcut. 4x4 özelliği yok ama biraz daha araca teknik özellik vererek hangi lastik daha fazla çekişe ihtiyaç duyuyorsa ona biraz daha fazla destek göndererek aracı böyle zeminlerde de yolda tutmayı başarmış Hyundai. Yeni Hyundai Casper'da iki farklı motor seçeneği yer alacak arkadaşlar ve bu motorlar çok da tanıdıklar. İlki 1 litrelik atmosferik benzinli 76 beygirlik motor. İkincisi ise 1 litrelik turbo benzinli 100 beygirlik motor. İkinci seçenek gerçekten harika bir performans sunacak gibi çünkü bu araç çok hafif, küçücük bir araç. i20'de de bu 1.0 100 beygirlik turbo benzinli motor yer alıyor ve performansı gayet iyi arkadaşlar. Bu araçta düşünün, onu kat kat katlayacaktır. İki seçenekte de 4 ileri otomatik şanzımanla aracı alabilmek mümkün. Ama diyorsanız ki ben manuel şanzımanla almak istiyorum. O da var arkadaşlar. Manuel olarak da otomobili satın almak mümkün. Türkiye'deki fiyatı yaklaşık olarak 150 bin liranın biraz daha altında olması bekleniyor bu aracın. İlk etapta Güney Kore'de ve Avrupa'da satışa çıktı. İlk çıktığında bundan birkaç ay önce, o zaman yapmamıştım tanıtımını çünkü Türkiye'ye ya da Avrupa'ya başka pazarlara açılacağı belli değildi ama yavaş yavaş Avrupa'ya da geldiği için arkadaşlar otomobilin Türkiye'ye de geleceğini, gelebileceğini düşünüyoruz ve fiyatının da 150 bin liranın altında olması beklendiğinden bugün bu tanıtımı yapmak istedim. Bu şirin araç sizce bizim ülkemizde satılır mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Yoksa C segmenti bir sedan olan Fiat Egea'nın başlangıç paketi her şeye rağmen yine daha alınası bir araç olarak karşımızda mı durur? Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın. Yeni Hyundai Casper'la ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Her şeyi söyledik. Açık konuşmak gerekirse bu dönemde ucuz otomobil, hele hele küçük de olsa böyle güzel donanımlara sahip ucuz otomobil her türlü iş yapar. O yüzden ben Casper'ın inşallah bir an evvel Türkiye'ye gelmesini ve satışa sunulmasını bekliyorum, istiyorum. Hele hele ilk çıktığı anda ilk gün 20 bin adede yakın siparişle muhteşem bir satış grafiği yakalamış bu otomobilin Türkiye'de de gençler tarafından, özellikle uygun fiyatlı araç arayan gençler tarafından tercih edileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Casper'la ilgili tekrar söylüyorum. Sizin yorumlarınız neler? Lütfen yazmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar videoyu burada noktalıyorum. Bize manevi destek olmak adına kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, hatta paylaşmayı ve bol bol yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Sizi gerçekten çok seviyoruz. Verdiğiniz destek bizim için inanılmaz güzel bir destek arkadaşlar. Bir de bir dua edin de inşallah tez zamanda şu öksürükten de, nefes alırken yaşadığımız zorluktan da kurtulalım inşallah.
Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanala abone olup yorum yapıp videoyu beğenenleri bir kez daha buradan saygıyla selamlıyorum. Çok çok sağ olun. Görüşmek üzere, hoşçakalın.